Arkadaşlar merhabalar, yeni bir bilgisayar montajı yapacağız. Bugün sizlerle e, M S I H iki yüz M Bazooka board'umuz var arkadaşlar. Yeni nesil bir sistem olacak bu. Ama işlemciyi altıncı nesil seçmişiz Hasan abi, neden? Bütçeyle alakalı herhalde.
Bilemiyorum.
Büyük ihtimalle arkadaşlar. E, Bazooka board'umuz var M S I e, H iki yüz yetmiş M arkadaşlar. bin yüz elli bir pin. i beş altı bin dört yüz işlemcimiz var. Box işlemci. Anakartımız D D R dört arkadaşlar. Kingston HyperX Fury serisi sekiz gigabayt, e, iki bin dört yüz megahertz, e, D D R dört RAM kullanıyoruz. yüz yirmi gigabayt Corsair marka S S D'miz, bir terabayt sabit diskimiz var. Sapphire Radeon R X dört yüz yetmiş dört gigabayt iki yüz elli altı bit arkadaşlar. Ekran kartımız var sistemde kullandığımız. Kasamızın modeli neydi Hasan abi?
yüz R.
yüz R model arkadaşlar. Kasamız var. Kasa boş. İçerisinden power supply çıkmıyor. Harici olarak F S P beş yüz watt güç kaynağı kullanıyoruz. Ee, ne bu abi? Hasbel.
bin yüz elli pinler işte. O, o zamanda çıkartılmış bir power bu herhalde.
Aynen, anladım. seksen plus e, sertifikalı arkadaşlar power'ımız. Gördüğünüz gibi F S P'nin power montajını yapacağız. Ee, diğer parçaları birleştirelim. Hasan abi power'ı takmaya başlayalım istersen. iki yıl garantiliymiş Hasan abi.
Çok iyi. Harika bir garanti süresi değil mi? Yurt dışında bir yıl mı bu ürünlerin garantileri Emrullah?
Bence. Evet.
Niye Türkiye'de iki?
Bilmiyorum ki. Türkiye'de hakikaten neyine güvenerek iki yıl garanti?
Hiç merak etmedin mi?
Hiç araştırmadım daha.
O power hissiyatı çok güzel değil mi?
Power hakikaten güzel. Bir de şey, bu F S P biliyorsun eskiden e, Asus'un e, teknik servisi olan Çizgi Elektronik'te üretiliyor ve testleri orada yapılıyordu.
Evet.
Gayet kaliteli bir power ve servisleri de gayet sağlam. Şunun içerisine baksana.
Şimdi kendisi getiriyor herhalde direkt.
Aynen. Markayı galiba F S P kendi firma kurdu. Bence çizgiyle bir alakası olabilir. Ortak falan olabilirler.
Olabilir ya. Şey var mı civata?
Ne kadar peki bu arkadaşlar? Bir tahmini fiyatımız var mı?
E,
Tahmini sekiz yüz T L civarı. Tam emin olmamakla beraber.
sıfır bilgisayar toplamak istesen nereden toplarsın Hasan abi?
Evde.
Teşekkür ederiz verdiği gerçekten ergen bir cevap için.
Gerçekten.
Harikasın.
O nasıl bir soru Emrullah ya?
Yani bir mağazadan mı alırsın, internetten mi alırsın, herhangi bir yere mi gidersin, araştırır mısın?
Herhangi bir yere herhangi bir yere giderek birebir kendim seçerim ürünleri.
Başkasına güvenemem yani bu konuda.
Bence en mantıklısı N on birden almak.
N on bir çok şey değil mi? Bu konuda katı kurallara sahip.
Katı kurallara sahip, hem bozuk çıkınca iade edebiliyorsun. Bir ay işte bir deneme süren var. İşte e, bir ay ya.
Bir ay değil ya o süre benim bildiğim.
Bir hafta mı bir ay mı ne? Memnun kalmadığın ürünü iade ediyorsun ya.
Bir hafta, bir on gün, on gün, on gün.
Hem de daha ucuz.
Ya orada tabii rekabet ortamı çok acayip derecede rekabet ortamı var orada. Bir de reklamını çok iyi yaptığı için.
Biz niye N on birin reklamını yapıyoruz ki şu an?
İşte onu da bak şu an bile reklam aldı adam bizde.
Hakikaten lan.
Para mara almadık yani. Sen durup dururken N on bir dedin Emrullah. Ben ev dedim.
Ne bileyim, bugün bir şeyler araştırıyordum N on birde de o yüzden. Bak yine N on bir dedim ya.
<laughs>
Kes buraları. <laughs>
Ben şey altlara alt yazı eklerim ya.
Bu da düşünce aralarına en on bir.
Hasan abi.
Reklam yerleştirme.
Hani arkadaş diyor ya bu fanı ters takıyorsun diye.
Onu çıkartırsan bir daha yapıştıramazsın ama.
Emin misin?
Hayır.
Var mısın iddiaya?
Yokum.
Arkadaşım bunu ters takıyorsun diyen bir arkadaş vardı.
Alın bu da size ikinci seçenek.
Al.
Ya düz takarsın ya da etiketi düzleştirirsin. Ta ta ta.
Oo, ben, bence harika oldu Hasan abi. Sence? Anakartın C P U ışığı yanıyor diye birisi arıza bildirmiş. Neden yanır?
C P U ışığı nerede ki? Öyle bir ışık mı var?
Bilmiyorum. Bazıları da herhalde C P U hatası alıyor.
C P U hatası veriyorsa ya C P U bozuktur ya da pinlerde sıkıntı vardır.
Yani. Teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
C P U hatası niye versin ki başka?
Doğru söylüyorsun. İşte bunun gibiler yüzünden sektör bu halde. Kimse kimseye güvenmiyor.
Herkes almış gitmiş başını bir yerlere.
Bilgisayar almıyor. Aynen.
Kimsenin kimseden haberi yok.
Herkes dükkan açmış. Kasabın camında forma satılır yazıyor.
Ben benim de dükkanım vardı lan ya.
Senin
Sen bilmezsin de ben hatırlıyorum.
Can Can Gökmen. Kasa fanı yok, kablolama vasat.
Bu doğru mu?
Parçalar giriş seviyesi bile değil. Yine de emeğinize sağlık, güzel video olmuş.
Kim onu yorum yapan?
Can Can Gökmen.
Hemen adını
Jan Jan Gökmen.
bin yedi yüz elli T L'lik videomuz.
soyadını.
Anladım. Arkadaşa söyle bir kasasının montaj kablolamasını bana bir görselini atsın. Ondan feyz alıp montaj yapacağım.
Alt tarafa mail adresimi bırakacağım arkadaşlar. Oraya herkes şeyini atsın. Kasasının kablolama resmini atsın.
Aynen. Herkes kendi kablolamasını yapsın.
Aynen. Aynen onu çok merak ediyorum ya. Beğenmeyenlerin. Özellikle beğenmeyenlerin abi.
Jan Jan Bey.
Ben sana bir tane geçen yorum iletmiştim. Okudun mu onu? Server'la alakalı.
Neydi?
Furkan Kutay. Abi bunun için internet nasıl sağlanıyor? Şu Dell server vardı ya bir tane. RAM falan takmıştık. Hard disk falan.
Hı hı.
Ee, ben hiç görmedim. on gigabayt saniye hızında internetler. Bir de üç bin T L'ye güzel bir server alınır mı? Hem hosting hem de oyun amaçlı kullanmak istiyorum. Fazla ses çıkarıyor farkındayım ama P C ile aramızda on metre olacak.
Yine duramaz.
Oyun da oynamayacağım dedim ama ekran kartı falan istemiyorum. Sadece P C I Express girişi olsun yeter. Şimdiden teşekkürler demiş.
Oyun oynayamaz serverla abi. Server sadece internet, fiber internet tavsiye ediyoruz.
İnternet nasıl sağlanıyor diye sormuş özellikle.
Normal internet portundan internet alıyor.
Peki bunlarda birden fazla Ethernet girişi var. Onlar ne işe yarıyor?
Tabii ki. Ee, bu artık yeni nesil anakartlarda da var abi.
Evet.
Ethernet'i bölmeye yarıyor. Birkaç Ethernet'i birleştirip ne derler? Crossfire gibi bir şey yapıyor. O tarz bir sistem.
Paralel mi?
Aynen. Farklı internetlerden interneti toplayarak daha da hızlı bir internet sağlamaya çalışıyor.
Yani birinde sıkı. He.
Kesintisiz internet olması için. Çünkü serverda internet kesildiği an işlemler tamamen biter.
Abi Ankara'nın neresi, tam adres atar mısın? Selami Yılmaz.
Selami Yılmaz. Akay Caddesi on iki Taksim bir iki üç dört. Gel Hasan abiyi bul burada.
Bu zamana kadar gelen oldu mu hiç Emrullah?
Geldi. Bayağı gelen arkadaşlar var. Dün mesela bir arkadaşımız geldi. Ee, ondan önceki zamanlarda da gelenler vardı. YouTube'dan adresimize gelenler. Sırf merak ettiği için bizle tanışmak isteyenler oldu. Teşekkür ederiz kendilerine buradan.
Ben çocuklara yol gösterdim. Gidip vatandan alıp bozuk çıkınca vatan değiştirmiyor. N on birden aldığında en azından gider memnun kalmadım diye iade eder. Yanlış mıyım?
Yanlışsam yanlışım olur.
Mac Prodüksiyon. <clears throat>
Hı.
Ee, hiç kesmediğiniz videolardan istiyoruz demiş.
Hiç kesmediğimiz video vardı ya galiba. Yok muydu?
Bir tane vardı.
Güzel. Kesmemezlik yapamıyoruz arkadaşlar. Burada çok fazla ergen arkadaşımız olduğu için <laughs> böyle saçma sapan girişler oluyor. Çok absürt. Yayınlayamıyoruz. İzleyicilerimiz kabul edersiniz ki sadece sizin yaş ortalamanızda değil, daha küçük e, arkadaşlarımız da var. Kötü örnek olmak istemiyoruz. Olabildiğince.
Yok, sigaraya hayır.
Evet. Yani kesmek durumunda kalıyoruz. Kesemediğimiz anlarda zaten.
Valtora. Şöyle okunuyor.
Valtora. Evet.
Arkadaşımız demiş ki Emrullah, iyi dinle. Montaj sırasında üçüncü, dördüncü şahıslardan yorum yapması ya da şarkı söylemesi gibi katılımların kaliteyi düşürdüğü kanıtındayım.
Doğru söylüyor. Ben de o kanıttayım.
Kurumsal bir firma çalışanının küfre yakın söylemlerde bulunması, parantez içinde bu çekime özel olarak söylenen bir şey, bir şey değil, yanlış anlaşılmasın lütfen.
Hiç doğru değil. Her zaman için geçerli.
Her ne kadar ilk etapta samimi görünse de olmaması gereken davranışlar bence.
Kesinlikle.
Ayrıca kasa tanıtımlarını daha fazla özen gösterilmeli. Birçok insanın kafasındaki en büyük sorun kasa seçimi. En azından hangi kasayı alacaklarında sizin videolarınızdan daha fazla yararlanma şansları olur. Saygılarımla demiş.
Valtora kardeşim, teşekkür ederiz değerli yorumun için. Ee, şimdi çok fazla argo kelime dolanıyor demiş. Az önce de aynı şeye ben de burada değindim. Üçüncü şahısların araya girmesi. Bu yorumu daha önce de okumuştuk zaten.
Evet.
Hatırlıyorsan Hasan abi. Sadece videoda dile yapılan bütün yorumları okuyoruz arkadaşlar.
Burada okumamıştık, evet. Yani.
Dikkate almaya çalışıyoruz. Cevap vermediklerimiz de var. Okunmuyor, ilgilenilmiyor sanmayın. Hepsini okuyoruz. Ee, yetişebildiğimiz kadarıyla. Kasa tanıtımlarına gelirsek ee, arkadaşlar biz kasaları genel itibariyle inceliyoruz. Süremiz kısıtlı olduğu için kasanın her ince detayını yakalayamayabiliyoruz çoğu zaman. Yine de e, görsel olarak beğendiğiniz kasanın modelini internetten ya da kendi marka sayfasından araştırıp detaylarına inebilirsiniz. E, çok fazla vaktimiz olduğunda e, detaylı inceleme, test vesaire yapabiliyoruz.
Evet.
Emre Gündüz arkadaşımız demiş ki Emrullah.
Evet.
Bence parası verilen kutuları öyle atma, atmanız hiç de iyi değil.
Doğru söylüyor.
Bir de anakartı yeşil sünger üstüne koyuyorsunuz. Diyorsunuz bildiğiniz masanın üstüne koyuyorsunuz.
Hı hı.
Allah sormayacak mı bunların hesabını diye taraf tarafta aklın olsa size kesinlikle montaj yaptırmam.
Ne diyorum be?
E, ismi neydi?
Emre Gündüz.
Emre kardeşim, çok teşekkür ederim yorumun için.
Yorum burada arkadaşlar.
Ee, öncelikle hangisinden başlayayım? Üstüne koyduğunuz yeşil bölüm dediğinin statik malzeme olduğunu daha önceki videolarda zaten söyledik. Bu gayet yumuşak bir malzeme. Ee, anakartın üzerindeki pimlerin hasar görmemesi için üretilmiş, sırf bu işlerde kullanılan antistatik ee, malzeme diye söyleyeyim arkadaşım. Boş kutuları atmanız demişsin de yani içerisinde bir şey yok. Normal karton kutu. Nasıl bir davranış sergilememizi istersin o kutuya?
Televizyon üstüne koyalım, orada dursun diyorsun.
Yani öperek mi kaldıralım onu söyle.
Sular içerse.
Eğer öyle bir şey istiyorsan deneyelim yani.
Ona pastalar yap.
Ya sonuçta
Emrullah şu anakartın kutusunu bir öper misin?
Doğum günlerini kutlayalım mesela.
saçmalama.
Ben, bence öpme yani. Toz toprak mikrop bulaşır.
Yani pis, temiz bir ortamda duran bir şey değil bunlar arkadaşlar.
Yani boş kutu yani. Boş yani.
Bunları da at, çöpe atmıyoruz ki zaten müşteriye gidiyor.
Bunda bir şey yok.
O atıyorsa o bizimkiler atmıyor.
Boş yani, bir şey yok bunun içinde.
Manyak.
Teşekkür ederim. Sen bilgisayar alırken, montajı yapılırken başında bekle. Senin kutularını fırlatmasınlar, ona dikkat et.
Yani sen alırken de illaki atılmıştır yani bu. Bir işe yaramadığı için boş kutu.
Tabii canım.
İbrahim Yavuz Tatlı. Elinize sağlık. Ee, güzel bir montaj videosu olmuş demiş.
Hı hı.
M üç anakartı önerir misiniz? Müşterilerinizin sizlere bir geri dönüşü oldu mu bu anakartla ilgili? Teşekkürler.
Hangi M üç?
Ee, Z yüz yetmiş A Gaming M üç.
M S I'dan mı bahsediyorsun?
M S I, evet.
Geri dönüşler arkadaşlar yüzde bir, e, öyle söyleyeyim sizlere. Yani yüz tane anakart satılıyorsa bir tanesi geri dönüyor gibi bir şey var. E, genelde sorun yaşanmıyor.
Efendim?
Anakartlar eskisi gibi değil. E, daha kaliteli malzemelerden üretiliyorlar. Yani pek sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bu M S I'ya özel bir şey değil. Diğer markaların da geri dönüşü yüzde bir ikilerde yani. Çok sorun çıkaran bir parça değil aslında anakart.
Aynen.
Bakayım başka bir şey yok. Hasan abi montajı bitirdim. Daha fazla yorum okuyacak mısın? Teste başlayalım.
Şimdilik yeter. Başka videolarda tekrar okumaya çalışalım.
Tamamdır. O zaman enerjileri bağlayalım. Klavyemizi bağlayalım.
Beyaz led var. Şu civat, civata yerlerinde şöyle görünüyor.
Ne demek? Beyaz led değil, R G B onları.
R G B mi?
Yazıyor ya kutusunda.
Aa.
Baksana abi, renkli.
Evet. Ama şu an manuel, yani default olarak beyaz görünüyor.
Aynen, beyaz olarak yanıyor.
Evet, tüm köşelerde var. Bu ekran kartından zaten takmıştık.
Hı hı. Yazı renk değiştiriyor arkadaşlar. Görüntü gelmedi, farkında mısınız?
Ay.
Görüntü yok ve ekran kartının fanları sürekli çalışıyor, farkında mısın?
Bu A M D ama.
Bunda çalışıyor değil mi?
Safir'de belki şey olmayabilir ya termostat.
Hmm. Kapatalım. Kasada hiç fan yok, fark ettin mi? Ha, bir tane var pardon. Önde fan yok muydu?
Yok ama takılabiliyor.
Aynen, yer var. Arkadaşlar sistemimiz hazır. Gördüğünüz gibi şu an, e, montaj bitti. Testini de yapıyoruz. Herhangi bir sorun yok. Şu an BIOS'tayız zaten. Sistem özelliklerimizi başta da söylemiştim. E, yüz yirmi S S D bir terabayt disk, sekiz gigabayt D D R dört RAM, e, H iki yüz yetmiş board'umuz var arkadaşlar. G T X, e, dört yüz yetmiş dört gigabayt R X, pardon G T X dedim.
R X.
R X dört yüz yetmiş dört gigabayt iki yüz elli altı bit ekran kartımız var arkadaşlar.
Bunda herhalde termostat yok Emrullah.
Galiba termostat yok. Fanlar sürekli çalışıyor arkadaşlar.
Ya da programdan kapatılıyor falan olabilir.
Olabilir de sanmıyorum abi bunda pek.
Safir kullanmıyor zannedersem.
Aynen.
Yine manuel olarak şeyi değiştirebiliyoruz.
Ön plakadaki L E D'in rengini değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Evet.
R G B'nin manuel hali gibi bir şey herhalde.
Yani. Ama kendisi de değişiyor direkt.
BIOS switch diyor. Acaba BIOS'tan mı? Ekran kartının herhalde yazılımını yükleyince değişebilir bence.
Olabilir.
Kasamızda Corsair'da arkadaşlar yüz R serisi beş yüz watt P S P power ekledik. Sistemimiz gördüğünüz gibi. Videoyu burada sonlandırıyoruz. E, elimizden geldiği kadar yorum okumaya çalıştık arkadaşlar. Bunu, e, gelecek videolarda da devam ettirmeye çalışıyoruz. Yapacağız inşallah. E, beğenip yorum atmayı unutmayın. Yeni montaj videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.